Ben Ömer. Babamın aslan oğlu, anamın kınalı kuzusu. Çocukluğum Niğde'nin Çukurkuyu köyünde çobanlık yaparak geçti. Dağlarda kahpe kurşunlara göğsümü siper ettim. Eşkıyanın, teröristin en hainıyla çarpıştım. Gün oldu yaralandım. Kanım aktı. Ama hiçbiri koymadı bana. Ta ki
Yönetime el koymuştu.
Çok cesurdu, çekinmezdi bir şeyden. Dayanıklıydı, az uyurdu.
Onun tek amacı ne biliyor musunuz? Kurtulmayı planlamıyor.
Ortaokulda o benden bir sınıf üstteydi.
Bayrağına, milletine, toprağına sahip olan bu çocuğa babalık hakkımı tamamen helal ediyorum.
Ben Ömer. Babamın aslan oğlu, anamın kınalı kuzusu. Hepinizin kardeşi.
15 Temmuz karanlığını aydınlatan bir kıvılcımdı Ömer Halisdemir. Anasının kınalı kuzusu, babasının aslan oğluydu ama hepimizin kardeşiydi. Şehidimizi 14 Temmuz akşamı Tarihi Atlas Sinemamızda Ben Ömer belgeselinin özel gösterimiyle yad edeceğiz. Ömer Halisdemir'imizle birlikte tüm şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhları şad, makamları âli olsun. Rabbim hepsinden razı olsun.